Hepinize merhaba arkadaşlar, ben VuSaL. Bugün sizinle birlikte yine bir efsane bir video karşınızdayım. Bugün sizlere arkadaşlar yasaklı sitelere VPN ile nasıl gireceğini size göstereceğim. Size bugün iki tane VPN tanıtsam. Birinin ismini şöyle Play Market'ten size göstereyim hemen. Bir dakika. Birinin ismine bakın arkadaşlar. Bir tanesi bu. Bir dakika. Bu. Bir tanesi arkadaşlar bu VPN. Açılsın. Bakın. Bir tanesi bu VPN arkadaşlar. Çok sevdiğim VPN'lerden bir tanesi bu. Diğer VPN ise bundan daha güzel bence. Bu da güzel ama o bundan daha da güzel. Ben onu da yani size tavsiye ederim. Bunu da tavsiye ederim ama. Onu göstereyim isterseniz. Arkadaşlar o da burada var. Bir dakika. Onun ismi Hotspot. Yok, yanlış yazdım, bir dakika. İsmi bu arkadaşlar. Bakın burada ilk önce olan. Bunu yüklüyorsunuz ama arkadaşlar bence bunu yüklemeyin. Yani bu biraz zamanla olacak bir şey. Bunu yüklemeye size tavsiye etmem. Bunun Pro sürümü var. Onu yükleyin. Onun da yüklemesini size şimdi göstereyim hemen. Evet, ilk önce Google'a giriyorsunuz. Buraya arkadaşlar yazıyorsunuz. Hotspod Shield. Dördüncü var ya Hotspod Shield. Bakın bu bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hotspod Shield Premium APK var ya. Onu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz yani. Tıkladık. Burada arkadaşlar gelen ilk yazıya giriyoruz. Bakın buna göstereyim. Buna bir tıklıyoruz hemen. Tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle bir sayfa karşılıyor bizi. Ve bakın burada 4, 3, 2 saniyeler gidiyor. Yani bu saniye yükleniyor şimdi. Biraz bekliyoruz. Bu saniye yüklendi. Şimdi işte arkadaşlar bakın ilk önce çıkan var ya, download APK file mod V8 falan var ya, bakın ona tıklıyorsunuz. 23 megabayt hepsi. Tıklıyoruz ona. Reklam geldi. Sil bunu. Aa, yanlış yaptım bir dakika galiba. Yok. Bakın arkadaşlar geldi. Bunu buradan oka tıklıyorsunuz aşağıdan. Bakın. Cihazınızı zedeleyebiliyor diyor ama bu yalan. Yani zedele falan hiçbir şey yapmıyor. Zarar falan vermiyor cihazımıza. Oka tıklıyorsunuz ve hemen yükleniyor. Yüklendikten sonra arkadaşlar bakın biraz bekliyorsunuz, yükleniyor. Sonra bu siteden artık çıkıyoruz. Burada işimiz bitti. Yukarıda yükleniyor gördüğünüz gibi. Sizde yani yükleniyor. Yüklendikten sonra işte geliyorsunuz buraya. Bir dakika. Geliyorsunuz. Nerede o? Bakın buradan. Burada ilk önce çıkan var ya, en son file'lar. Bakın. Ona tıklıyorsunuz.
Ve gördünüz mü? Yok yok, yanlış girdim, bir dakika. Pardon. Burada var ya arkadaşlar Hotspot Shield. Gördünüz mü? Bakın buraya düşüyor. Sonra bunun üstüne tıklıyorsunuz. Biraz beklettiriyor sizi. Buradan sonra telefonumuza quraştırıyoruz arkadaşlar. Bakın. Quraştırılıyor hemen. Bekliyoruz biraz. Biraz bekleyeceğiz burada. İsterseniz arkadaşlar yüklensin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklendi. Şimdi ise buradan aça tıklıyoruz. Ve böyle bir ekran karşılıyor. Biraz bekleyeceğiz açılması için. Evet, açıldığında arkadaşlar böyle bir yer karşılayacak bizi. Buraya e-mail adresinizi falan yazıyorsunuz. Sonra password falan hepsini yazdıktan sonra arkadaşlar açıyorsunuz programı. Bir açayım, ben geleceğim şimdi. Evet arkadaşlar, e-postanızı falan yazdıktan sonra böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Buradan arkadaşlar bu işarete tıklıyoruz. Açma işareti o. Aktif etme yani. Tıkladık ona. Biraz bekliyoruz. Bakın yukarıda bir anahtar resmi gözükecek. Gözüksün mü diyor. Oka tıklıyoruz burada arkadaşlar önce. Tıkladık oka. Yani bakın yukarıya geldi. Bakın arkadaşlar artık telefonumuza koşuldu. Bağlandı telefonumuza. Bakın başladı artık. Saniye gidiyor, görüyor musunuz? Böyle arkadaşlar. Şimdi bununla hangi siteye girmek istiyorsanız girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, lütfen aşağıdan kanalıma abone olarak like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. İyi günler. Bay bay.